Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir bilgi yarışması testimizle daha sizlerleyiz. Sizlere bu videomuzda tam 15 tane genel kültür soruları hazırladık. Tek yapmanız gereken size vereceğimiz süre dolmadan soruları cevaplamak. Video sonunda kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlara yazmayı ve bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Eski Türklerin de kullandığı ve çadır anlamına gelen kelime hangisidir? Ota, kümbet, ribat. Aşağıdakilerden hangisi en çok Doğu Karadeniz'de yetişir? Çay, zeytin, fıstık. Aşağıdakilerden hangisi vücudumuzdaki kemik türlerinden değildir? Yassı, uzun, sert. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı padişahlarından birisi değildir? Yıldırım Beyazıt, Timur, Orhan Bey. Dünyanın ilk haritasını çizen ünlü Türk denizcisi kimdir? Piri Reis, Çaka Bey, Turgut Reis. Hangi kelimenin yazımı doğrudur? Orijinal, sürpriz, egzoz.
Hangi iklim tipi ülkemizde görülmez? Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, tundra iklimi. 980-1037 yıllarında yaşamış, İslam'ın altın çağının en önemli doktorlarından, astronomlarından, düşünürlerinden ve yazarlarından biri olarak kabul edilen bilim insanı kimdir? Gazali, Biruni, İbn Sina. İki basamaklı bir sayının birler ve onlar basamağını 2 arttırırsak sayımız toplam kaç artmış olur? 2, 22, 222. Kayaların aşınmasıyla oluşan yüksek eğilimli kıyılara, yani yüksek uçurumlara ne isim verilir? Tombolo, falez, kıyı oku. Şanlı Türk ordusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde ve silah arkadaşlarıyla birlikte nokta noktada İzmir'i düşman işgalinden kurtardı. Boşluğa hangi tarih gelmeli? 25 Mart 1922, 9 Eylül 1922, 6 Ekim 1922.
Geçmişte yaşamış insanların günlük hayatta kullandıkları eşyaları ve yapı kalıntılarını araştırarak insan yaşantısıyla ilgili bilgilere ulaşmak istiyorum diyen bir kişi hangi bilim dalından bahsediyordur? Filoloji, ekonomi, arkeoloji. Dünyada her şey için, uygarlık için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyen Mustafa Kemal Atatürk hangisinin öneminden bahsetmiştir? Siyaset, bilim, bağımsızlık. Diğer adıyla aşınım, yer kabuğunun üzerindeki toprakların, başta akarsular olmak üzere türlü dış etkenlerle aşındırılıp yerinden koparılması, bir yerden başka bir yere taşınması ve biriktirilmesi olayına denir tanımında hangi doğal afetten bahsedilmektedir? Erozyon, heyelan, deprem. 15 genel kültür sorusundan kaç tanesini doğru cevapladığınızı yorumlara mutlaka yazın. Bir genel kültür bilgi yarışması videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bulmaca videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.